Bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket. Ah canım cananım, bizim memleket. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz? Emre Çimen ben, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Güzel bir günden. Yağmur yağdı, durdu. Şimdi tayımızı biz de Mike Tyson tayımızı Kasım sonunda bana sol direk vurdu. Ben ona vurmadım ama o bana vurdu. Bir çıkarıp da şurada bir koşsun istiyorum öyle, izleyeyim onu böyle. Bizim burada değil de şu ileride. Bir götürelim de koşsun. Başlayalım videoya. Hadi bakalım. Ah canım canım, bizim memleket, bizim memleket, bizim memleket. Ah canım cananım, bizim memleket. Hadi bakalım. Başıboş kırılara dur. Salar tayını, elinden düşürmez yayını. Evet, okla yayını. Ay, ay, ay. Şuraya bağlayayım da kapıyı örteyim de geleyim. Bizim memleket. Haydi bakalım. Ben de atımı gezdiririm. Tıkıdık tıkıdık dur. Rahat dur. Ah canım can. Başlığını çıkarmadım ki orada. Gemi çıkaracağım ağzından çünkü. Haydi bakalım. Oraya gidince görüşürüz. Evet, tayımızı getirdik. Şimdi salacağız. Salacağız bu tayımızı. Başı boş kırılara salar tayını, düşürmez. Okla yayını, <laughs> okla Zafer Pa. Şimdi tabi bu risk. Şu an risk aldım ben, yaptım bunu ama hani risk olmadan da güzellikler de olmuyor ya. Bazen. Şimdi bir risk aldım, yaptım. Yani şimdi geceyi belki durduramayacağız, yakalayacağız, bilmem zorluk çekeceğiz ama o da bir koşsun ya. Ne kadar beni dövse de koşsun ya. Haydi başımıza. Haydi. Aferin. Yola çıkmasın yeter ki. Aferin gece. Güzel. Gece. Gel bakalım. Biz burada biraz takılalım şimdi. Gel. Aferin. Hayır hayır hayır, oraya değil, oraya değil, gel. İşte bunlar risk, büyük risk. Aferin oğluma. Aferin. Haydi bakayım oğlum.
Bunu nasıl bağlayacağım inan ki bilmiyorum şu an. Bakacağız. Daha yaklaştırmaz yanına. Buradan onun keyfi aldı ya şimdi. Ah geceler ah. Hamdolsun şükrolsun hiçbir sorun olmadan tuttum. Tabi biraz şey yaptım ama tuttum sonuçta. Allah'a şükür olsun. Şimdi geç götürüyorum yerine. Yeter bu kadar. Çok acayip yağmur yağıyor şu an. Herkes yerine girdi. Ben de dahil. <laughs> Geceyi şükürler olsun kazasız belasız getirdim. Koydum yerine. Yağmurun durmasını bekleyeceğim. Yağmur durdu. Şu keçimizi bir ot verelim. Ardından da bir sağmaya çalışalım. Fazlalığını almaya çalışalım. Köpeklerimize veririz, yavrularımıza. Şimdi otunu alıp gelelim. Dur. Bak gece. Şşş. Rahat dur. Bak, bak vallahi vuracağım ha. Kızım dur bakayım sen de şöyle az. Dur. Bakayım sonra. Dur. Dur bakayım. Hocam dur. Çekiyor içeri bak. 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 Ne kadar ayıp.
Geç bu tarafa. Müjgan, bu işi öğrenmemiz lazım ha. Ya ben beceremiyorum ya sen bırakmıyorsun. Bir şey var ya. Yok, olmuyor. Olmuyor. Oy. Bıcırıklar. Ne haber? He. Hı. Ot mu yiyeceksiniz sen? Deniz. Oğlum. Benim güzel oğlum. Benim cici oğlum benim. Uy benim güzel oğlum. Benim güzel oğlum. Bıcırığım benim. Güzelliğe bakın, güzelliğe, güzelliğe. Şu güzelliklere bir bakın. Maşallah, subhanallah. He benim oğlum. He benim bıcırığım. Hacını yerim ben senin ya. Sen ne kadar tatlı bir şeysin. Sağmadık, bu kadar sağabildik köpeklere. Vay arkadaş. Beceremiyoruz bence. Güzel, şu otları şöyle yapayım bak. Gece dur. Gece bugün yeşil taze otlardan yedi ya. Benim şimdi bunları yemez. Normal olarak. Normal olarak yemez. Direnir şimdi. O da haklı. Onları yediği için bugün. Ama şükür olsun ki vallahi sorunsuz oldu yani. İnan çok korktum. Dedim şimdi aha da kaçtı yola, aha da bir şey oldu. Olur mu olur.
Kıskanıyor musun sen beni? Ne yapıyorsun acaba ya? Oğlum senin işin belli mi olur? Şuna ne oldu? Islattın mı? Ne bu? Ha. Dökme yere. Burada ya oğlum dökme. Hadi ye yemeğini güzelce yavrum. Tamam mı? Kuzum benim. Şunu da verelim. Keçimize. Dur. <laughs> Yemeğe bak. Hadi afiyet olsun yavrum. Hadi bakalım. Azıcık havalansın. Kuduklar anne istiyorlar. Anne de yukarıda. İnmiyor aşağıya. O da ağlıyor. Anne de anne. Şimdi onlara bir yemek daha hazırlayıp verelim. Yesinler. Baron yedin mi sen yemeğini? Yemişsin. Sana da gelip vereceğiz o zaman. Tamam, şunları bir halledelim. Sonra da barona verelim. Ben şunları bir yıkayayım. Hemen yemeklerini verelim. Yavrulara full etli, mamalı, bir de et suylu güzel bir öğün hazırladım. Şimdi yedireceğiz. Gel gel gel. Şunları da getireyim de. Gel gel. Anneniz de orada yiyor. Çok güzel. Normalde ikisini ayırdım. Buraya bunları da ayrı ayrı koydum ama teke düştü. Toplulukla yemek istiyorlar demek. Bir tabağa çünkü tam sığmıyorlar. Bunlar iki yapmam lazım bundan sonra.
Oluş. Oluş. Ne oldu? Karnı çatladı, yiyor yine. Hı. Hı. Karnın çatladı oğlum, çatladı. Ne oldu Baron? Aferin oğluma. Adam. Ne oldu oğlum? Bak geliyor Veliaht, bak geliyor. Veliaht geliyor. Kuzey Reis. Doğru eve, doğru eve. Dışarıda gezmek yok. Yiyen eve, yiyen eve. Hadi bakayım. Şu çamuru da Allah affetsin. Yağmur, çamur, kar hiç sevmiyorum ya. Vallahi. Verme, hayır. Hayır. Hadi yiyen içeri, hadi bakayım. Aferin size. Ha pardon, Cevan'ınki şu ikinci, şu giden, şimdi içeri giden. Tosun Paşa. Doyan gidiyor. <laughs> Yükünü alan gidiyor. Ay. Şimdi Baron Paşa'nınkini getireyim ben hemen. Bu da Baron Bey'in öğünü. Buyurun Baron Bey. Afiyet olsun.
Kibar Feyzo Baron. Şimdi hepsini kesin yemeyecek. Biz şöyle yapalım ki ıslanmasın. Evet, hadi bakalım. Orada yesin istediği kadar. Çünkü hepsini yemeyecek. Benim bildiğim baron ise. Dinlene dinlene. Derenin sesi bir dinlendiriyor insanı ya. Gerçekten. İftar vaktine az kaldı. Değerli dostlar. Bugün de böyle kapattık. Bu videomuz da buraya kadar oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayalım. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.